O bakışı hiç hissettiniz mi? Bir saniye daha uzun süren, tanımlanamaz bir şey taşıyan, adlandıramadığımız ama göğsümüzün derinliklerinde uyumsuz bir nota gibi yankılanan bakış, belki bir başarıyı paylaştığınızda olmuştur ya da sadece kendiniz olarak izin istemeden var olduğunuzda. Gülümseme oradaydı, tebrik sözleri de ama daha fazlası vardı. Söylenenlerin gölgesinde dans eden bir şey. Konuşmamız gereken şey bu. İnsanlar arasındaki boşluklarda yaşayan bu sessiz gerçek, kalpleri harekete geçiren ve farkına bile varmadan bağları koparan bu görünmez güç. Bazı insanların bizde açıklanamayan bir tedirginlik yaratmasının bir nedeni var. Bu, yaptıkları şeyden kaynaklanmıyor. Mutlaka sahip oldukları şeyden de değil. Bu, onların oldukları şey ve bu, bizi olmadığımız ya da olmaya cesaret edemediğimiz şeyle yüzleştiriyor. İnsan ruhunun derinliklerini araştıran Carl Jung bize rahatsız edici bir şey ortaya koydu. Başkalarında bizi rahatsız eden her şey kendimizi anlamamıza yol açabilir. Peki ya bizi rahatsız eden şey tam da birinin taşıdığı ışık ise? Ya rahatsızlık başkalarının özgünlüğünden geliyorsa? Farkında olmayabilirsiniz. Ama sizde çevrenizdekiler için acımasız bir ayna görevi gören bir şey var. Ve aynalar ne kadar gerekli olsalar da her zaman hoş karşılanmazlar. Bir an düşünün. Gerçekten yaşayan kaç kişi tanıyorsunuz? Hayatta kalmıyorlar, işlevsel değiller, rol yapmıyorlar. Ama yaşıyorlar. Kaç kişi kırılgan olmadan cesurca savunmasız olmaya cesaret edebilir? Kaç kişi acı verse de maske takmak daha kolay olsa da özgünlüğü seçer? Bunu okuyorsanız muhtemelen bu kişilerden birisiniz. Ve bu dostum, bu aynı anda en büyük hediyen ve en ağır lanetindir. Çünkü gerçekten yaşadığında, görünüşlerle beslenen bir dünyada gerçek olmaya cesaret ettiğinde, diğerlerinin terk ettiklerini hatırlatan canlı bir hatırlatıcı haline gelirsin. Farklı bir seçim yapmanın mümkün olduğunun kanıtı olursun. Ve bu, yalanın güvenliğini seçenler için dayanılmazdır. Sana bakarlar ve sahip olduklarını değil, kaybettiklerini görürler. Başarılarını değil, kendilerinde bulamadıkları cesareti görürler. Mutluluğunu değil, onay için feda ettikleri özgürlüğü görürler. Jung buna gölge diyordu. Reddedip sakladığımız, yokmuş gibi davrandığımız o parçamız. Birisi içimizde bastırdığımız şeyi yaşarsa gölge harekete geçer, fısıldar. O neden yapabiliyor da ben yapamıyorum? O neden cesaret edebiliyor da ben saklanıyorum?
Ve sonra kıskançlık doğar. Açık kıskançlık değil, itiraf edilen kıskançlık değil, sessiz kıskançlık, yapıcı eleştiri, endişe, koruma kisvesi altında gizlenen kıskançlık, sessiz kıskançlık, sorumlu davranmıyorsun diye fısıldayan kıskançlık. Aslında demek istediği ise senin özgürlüğünden korkuyorum. Bazı insanlar hayallerinden bahsettiğinde rahatsız olduklarını fark ettin mi? Konuyu hızla değiştiriyorlar ya da bir şeyin neden işe yaramayacağını saymaya başlıyorlar. Bu seninle ilgili değil. Asla seninle ilgili olmadı. Bu, sizin hayallerinizin, onların gömdükleri hayallerin boşluğunda yarattığı acı yankı ile ilgilidir. Bu, sizin umudunuzun onların gerçekçilik olarak adlandırmayı öğrendikleri umutsuzluğu ortaya çıkarmasıyla ilgilidir. Ama burada daha derin bir şey daha var. Jung'un bireyleşme hakkında konuşurken sezdiği bir şey, gerçekte kim olduğumuzu bulmak için gerekli olan bu acı verici süreç. Bu yolu seçtiğinizde, kendi derinliklerinize inmeye cesaret ettiğinizde ve daha bütün, daha gerçek olarak ortaya çıktığınızda bunu sadece kendiniz için yapmıyorsunuz. Bunu dünya için yapıyorsunuz. Çünkü özgün olmaya cesaret eden her insan, diğerlerinin de aynısını yapmasına izin verir. Ve bu kimliklerini başkalarının kendilerinden beklediklerine göre inşa edenleri dehşete düşürür. Sizin kazandıklarınızı değil, bu süreçte kim olduğunuzu kıskanırlar. Kendinizi hayal kırıklığına uğratmamak için başkalarını hayal kırıklığına uğratma yeteneğinizi kıskanırlar. Yara izlerinizi birer zafer madalyası gibi taşımanızı, yaralarınızı bilgeliğe dönüştürmenizi kıskanırlar. Gizlice ağlaman gerektiğinde ağlama cesaretini, hayır demen gerektiğinde hayır deme cesaretini, sana ait olan yeri işgal etme cesaretini kıskanıyorlar. Tamamen var olduğun için özür dilememeyi kıskanıyorlar. Ve parladığınızda, ah parladığınızda sadece kendi yolunuzu aydınlatmakla kalmaz, onların yerleşmeyi seçtikleri karanlığı da aydınlatırsınız. Ve fazla ışık karanlığa alışmış gözleri incitir. Bu yüzden sizi küçümsemeye çalışırlar. Bu yüzden hayallerinizle dalga geçerler, başarılarınızı küçümserler, seçimlerinizi sorgularlar. Sizin hatalı olduğunuz için değil, tehlikeli bir şekilde haklı olduğunuz için. Jung bize kendimizde kabul etmediğimiz şeyleri başkalarına yansıttığımızı öğretti. Ancak bunun tersi de doğrudur. Başkalarında en çok kıskandığımız şey genellikle kendimizde en çok inkar ettiğimiz şeydir. Öyleyse biri sizi gizlice kıskandığında kendinize sorun. Onların terk ettiklerini yansıtan benim hangi yönüm?
Onların yaşamayı imkansız buldukları insan ruhunun hangi kısmını temsil ediyorum? Belki de kontrolün ödüllendirildiği bir dünyada spontan olmanızdır. Belki de sertliği güçle karıştıran bir kültürde kırılgan olmanızdır. Belki de sadece başkalarının karanlıkta rahat hissetmesi için ışığınızı azaltmayı reddetmenizdir. Ve işte en zor gerçek, bu kıskançlıktan kimseyi kurtaramazsınız. Başkalarının daha iyi hissetmesi için daha az yoğun yaşayamazsınız. Başkalarının solgunluğunu gölgelememek için renklerinizi silemezsiniz. Çünkü kendinizi küçümsemeye çalıştığınızda, gerçekte kim olduğunuzu gizlemeye çalıştığınızda sadece kendinizi aldatmazsınız. Farklı bir şekilde yaşamanın mümkün olduğunu, onaylanmak yerine gerçeği seçmenin mümkün olduğunu, maskelerin dünyasında gerçek olmanın mümkün olduğunu görmesi gereken herkesi aldatırsınız. Jung bunu biliyordu. İnsanlığın en büyük trajedisi çoğu insanın sessiz bir çaresizlik içinde yaşamasıdır. Ama aynı zamanda bu kaderi kabul etmeyenler olduğunu da biliyordu. Özgünlükleriyle sessizliği bozmaya cesaret edenler. Eğer siz de bu insanlardansanız, aynı anda rahatsız edici ve ilham verici olan bu farklılık damgasını taşıyorsanız, uyandırdığınız kıskançlığın sizin yetersizliğinizle değil, gerçekte olduğunuz kişiye çok uygun olmanızla ilgili olduğunu bilin. Bu, ışıklarınız ve gölgeleriniz, başarılarınız ve hatalarınız, kusurlu güzelliğiniz ve savunmasız gücünüzle, tüm benliğinizle insan olmaya cesaret etmenizle ilgilidir. Ve belki, sadece belki, izin istemeden kendimiz olmaya devam edersek, başkalarını da tüm beklentilerinin altında kim olduklarını hatırlamaları için ilham verebiliriz. Çünkü derinlerde, çok derinlerde kıskançlık sadece gizlenmiş özlemdir. Geride kalan sosyal kabulün sunağında feda edilen bir versiyonunuzu özlemektir. Ve hayatı dolu dolu yaşadığınızda kendimizin kaybettiğimiz versiyonunu yeniden bulmak için asla geç olmadığını hatırlatan canlı bir hatırlatıcı haline gelirsiniz. Belki de en rahatsız edici olan budur. Hala zaman olduğu konusunda fısıldayan kesinlik. Hala farklı bir seçim yapmanın mümkün olduğu. Hala eve, kendi içimize dönmenin mümkün olduğu. Ama başlangıçta bahsettiğim o bakışa geri dönelim. Artık onun arkasında ne olduğunu anlıyorsunuz, değil mi? Bu, sizde kendilerini yansıtan bir ayna görenlerin bakışıdır. Kendilerini olduğu gibi değil, olabilecekleri gibi görenlerin bakışıdır. Bu, bilinçsizce de olsa sonsuza kadar kaybettiğini sandıkları bir şeyin varlığını fark edenlerin bakışıdır. Ve burada acı bir ironi yatıyor. Ne kadar özgün olursanız yol o kadar yalnız görünebilir. Çünkü özgünlük korkutur. Diğerlerinin de gerçek olmasını gerektirir ve herkes bu kırılganlığa hazır değildir. Jung, Bireyleşme süreci, yani gerçek benliğe ulaşma yolu, insanlık için en gerekli ve en korkulan yol olduğunu gözlemlemiştir. Çünkü bu süreç bizi koruyan ama aynı zamanda hapseden maskeleri terk etmemizi gerektirir. Bu maskeleri çıkardığınızda, dünyaya gerçek yüzünüzü göstermeye cesaret ettiğinizde başkalarını da kendi maskeleriyle yüzleşmeye zorlarsınız. Ve bu, görünüşlerle beslenen bir toplumda devrimci bir eylemdir. Bu yüzden kıskançlık, sizi kendinizden şüphe ettirmeye yönelik ince bir girişimle birlikte gelir. Abartmıyor musun? Belki de daha pratik olmalısın. İnsanlar konuşacak. Sanki başkalarının görüşleri ruhunuzun gerçeğinden daha önemliymiş gibi. Ama dikkatlice dinleyin. Birisi sizi olduğunuzdan daha küçük göstermeye çalıştığında sizi korumaya çalışmıyor. Sizi kendilerine bir ayna tuttuğunuz için kendilerini korumaya çalışıyorlar. Sanki sizin gerçek varlığınız havada asılı duran bir soru gibi. O böyle yaşayabiliyorsa ben neden yaşayamayayım? Ve bu soru durmadan çalan bir çan gibi kalplerde yankılanıyor. Düşünürseniz bu dinamikte yıkıcı bir güzellik vardır. Sade varlığınız, gerçek olmanız, verimsiz görünen topraklara olasılık tohumları ekebilir. On yıllardır uyuyan hayalleri uyandırabilir. Unutulmuş ruhlara onların da özgürlüğe hakkı olduğunu hatırlatabilir. Jung, kolektif bilinçaltından bahsederdi. Hepimizin paylaştığı ruhun derin katmanı. Belki de bu yüzden onun özgünlüğü diğerlerinde bu kadar derin yankı bulur. Çünkü hepimizin unutmuş olsak bile gerçek anlamda insan olmanın ne demek olduğunu bildiğimiz o ilkel katmana dokunur. Kıskançlık bu durumda çarpık bir takdir biçimi haline gelir. Sanki şöyle diyorlar, senin yaşamak istediğim hayatı yaşadığını görüyorum. Ancak ilham almak yerine kin beslemeyi seçiyorlar. Seni bir olasılık örneği olarak kullanmak yerine kendi yetersizliklerinin kanıtı olarak kullanıyorlar. Ve sen tüm bunların ortasında görünmez bir yük taşıyorsun. Fırtınanın ortasında bir fener olmak, ışığının karanlığa alışmış olanları hem yol gösterebileceğini hem de kör edebileceğini bilerek. Ama Jung'un anladığı ve belki de bu yükü taşımak için anahtar olan bir şey var. Bireyleşme yolunu kolay olduğu için seçmedik. Gerekli olduğu için seçtik. Çünkü içimizdeki bir şey sıradanlığı nihai kader olarak kabul etmeyi reddediyor. Ve başkalarının kıskançlığını bu mercekten görebildiğinizde kişisel bir saldırı olarak değil, hayal etmeyi unutmuş bir ruhun boğuk çığlığı olarak bir şey değişir. Acı gücünün bir kısmını yitirir. Yargılama şefkate dönüşür. Çünkü derinlerde, çok derinlerde hepimiz aynı açlığı taşıyoruz. Tam olarak olduğumuz gibi görülme, kabul edilme ve sevilme açlığı. Fark, bazılarımızın hala bu olasılık için mücadele ederken, Diğerlerinin mücadeleden vazgeçip direnenleri kıskanmaya başlamış olmasıdır. Senin görevin başkalarının terk ettiği hayallerin sorumluluğunu üstlenmek değildir. Senin görevin farklı bir şekilde yaşamanın mümkün olduğunu hatırlatan canlı bir hatırlatma olmaya devam etmektir. Onaylanmak yerine gerçeği seçmenin mümkün olduğunu, maskeleri ödüllendiren bir dünyada gerçek olmanın mümkün olduğunu ve belki, sadece belki, kendin olma cesaretin bugün birilerinin eve yani kendi içlerine dönebileceklerini hatırlamak için görmesi gereken şeydir. Bu sözler içinizde bir şey uyandırdıysa, en derin gerçeklerimizi sakladığımız o sessiz yerde yankılandıysa, bu yolculukta yalnız olmadığınızı bilmenizi isterim. Bu özgünlük yolunda yürüyen başkaları da var, rahatlık yerine cesareti seçen başkaları da. Bu yüzden sizi bu kanala abone olmaya davet ediyorum. Sadece bu tür içerikler üretmeye devam etmemize yardımcı olduğu için değil, bunu yaparak farklı bir yaşamın mümkün olduğuna inanan bir topluluğa evet dediğiniz için. İnsan olmanın gerçek anlamı hakkında bu samimi sohbete katılmak istediğinizi söylüyorsunuz. Aşağıdaki yorumlarda bana şunu söyleyin. Bu bakışı hiç hissettiniz mi? Özgünlüğünüzün başkalarında bir şey uyandırdığını fark ettiniz mi? Hikayeniz, deneyimleriniz bugün birinin kendini daha az yalnız hissetmek için okuması gereken şey olabilir. Çünkü sonuçta belki de en çok ihtiyacımız olan şey budur. Bizim gibi başkalarının da var olduğundan emin olmak, maskelerini çıkarmayı seçen, altındaki yüzün hala özgürce nefes almayı öğrendiğini bilerek görülüyorsunuz, değerlisiniz. Ve gerçek kimliğinizle yaşama cesaretiniz sadece kendi hayatınızı değiştirmiyor, başkalarına da özgür olmaya cesaret veriyor. Parlamaya devam edin. Dünya sizin ışığınıza ihtiyaç duyuyor, özellikle de karanlığa alışmış olanları rahatsız ettiğinde.